Bir varmış, bir yokmuş. Renklerin gökyüzünde dans ettiği, kuşların şarkılar söylediği tatlı bir ülkede minicik, sarı bir kedi yaşarmış. Bu kedinin adı Mino'ymuş. Bir sabah Mino çiçeklerin arasında oynarken gökyüzünden bembeyaz gülümseyen bir bulut süzülmüş. Adı Pofik'miş. Pofik Mino'ya "Sana renkli bir sürprizim var" demiş. Tam o anda gökyüzü parlamış ve kırmızı, mavi, sarı, yeşil balonlar hop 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 diye zıplayarak inmiş. Mino çok heyecanlanmış ama tam dokunacakken pıt! Balonlar birden havalanıp kaçmaya başlamış. Pofik gülümseyerek "Hadi Mino, onları birlikte bulalım" demiş ve macera başlamış. Önce çilek kokusunu takip edip çalıların üstündeki kırmızı balonu bulmuşlar. Sonra gölün üzerindeki mavi balonu görmüşler. Ardından güneş gibi parlayan sarı balonu yakalamışlar ve en son çimenlerin arasına saklanan yeşil balonu bulmuşlar. Bütün balonlar bir araya gelince havada neşeyle dans etmeye başlamışlar. Günün sonunda Mino ve Pofik renkli bir günü daha geride bırakmışlar.